Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün 11. sınıf Temel Matematik ders kitabının 27. sayfasındaki alıştırmaları birlikte çözeceğiz. Birinci örnekten başlayalım. Burada 742.031 doğal sayısını çözümleyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar çözümleme nasıl yapılır? Şu şekilde. Mesela bu birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. O halde 7 çarpı 100.000 arkadaşlar. Artı bu 10 binler olduğu için 4 çarpı 10.000 artı diğeri binler basamağı olduğu için 2 çarpı 1000 artı şu sıfırdır. 0 çarpı yüzler basamağı artı onlar basamağı olduğu için 3 çarpı 10 artı birler basamağı olduğu için 1 çarpı 1 eder. Şimdi arkadaşlar burada 7 çarpı diyoruz. Burada kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5 sıfır olduğu için 10 üzeri 5 artı 4 çarpı 1, 2, 3, 4, 10 üzeri 4 artı 3 sıfır olduğu için 2 çarpı 10 üzeri 3 artı 0 olduğu için yazmaya gerek yok. Bu nedir arkadaşlar? 3 çarpı 10 üzeri ne olacak? 1 olacak. Artı 1 çarpı 1 sayısı 10 üzeri 0 olduğu için ne diyeceğiz? 10 üzeri 0 diyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar bu soruyu çözümlemiş olduk. Arkadaşlar ikinci örnekte çözümlenmiş biçimi 4 çarpı 10 üzeri 6 artı 2 çarpı 10 üzeri 5 artı 8 çarpı 10 üzeri 3 artı 4 çarpı 10 üzeri 0 olan doğal sayı yazınız diyor. Şimdi bu soruda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu şekilde yapıyoruz. Buradaki üslü kuvvetleri yazıyoruz. En büyüğünden başlıyoruz. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi arkadaşlar burada 6 var burada. Burada da 6 var. 10 üzeri 6 demek. Önünde ne var? 4. O halde sayımız 4. Şurada ne var? 5. Ne var? 2. Burada 2 yazıyorum. Peki arkadaşlar burada 4 var mı? Yok. O halde burası 0 olacak. 3 var mı? Var. Önünde ne var? 8. Tamam. 2 var mı? Hayır. O halde 0. 1 var mı? Yok. O halde 0. Peki 0'ın önünde ne var? 4. O halde bizim sayımız ne olacak arkadaşlar? Sayımız şu olacak.
Şimdi sayıları okurken şöyle okuyoruz. Sağdan itibaren bölümlere ayırıyoruz. Üçerli olarak. Şimdi birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. Okunuşu 4 milyon 208 bin 4. Arkadaşlar üçüncü soruya geçiyoruz. 3 basamaklı 7AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 21 katına eşittir. Buna göre A artı B toplamını bulunuz. Şimdi arkadaşlar, bu 7AB değil de 723 olsa idi, ben bunu 700 artı 23 şeklinde yazabilir miydim? Evet, yazabilirdim. O halde 7AB ifadesini 700 artı AB şeklinde yazabiliyorum. Sorumuz ne diyor? 7AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 21 katına eşittir. Yani diyor ki 7AB eşittir 21 AB. Peki biz şurada 7AB'nin yerine ne yazdık? 700 artı AB. Yani şunun yerine ne yazıyorum? 700 artı AB yazıyorum. Eşittir 21 AB. Şu sağ tarafa eksi olarak geçerse 21 AB'den bir tane çıkarsa 20 AB kalır. Eşittir 700'den. Burada 20 olduğu için her tarafı 20'ye bölüyorum. Bunlar da gider. Demek ki AB sayımız neye eşittir arkadaşlar? 35'e eşittir diyoruz. Peki bizden ne istiyor? Bizden A artı B istiyor. A 3, B de 5 olduğuna göre 3 artı 5 nedir arkadaşlar? 8 eder diyoruz. Soruyu okuyorum. Dördüncü soruda onlar basamağında A rakamı bulunan tüm iki basamaklı doğal sayıların toplamı 245'tir. Buna göre A rakamını bulunuz. Şimdi A rakamı bulunan tüm iki basamaklı doğal sayıları toplayın diyor. Şimdi iki basamaklı olabilmesi için birler değil de onlar basamağının olması gerekiyor? Sıfırdan farklı bir sayı olması gerekiyor. Örneğin 0,2 iki basamaklı bir sayı olamaz. Ya da 0,3, 0,4 bunlar iki basamaklı olamaz. Niçin olamaz? Çünkü onlar basamağındaki sayının olmaması gerekiyor. Sıfırdan farklı olması gerekiyor. Sıfırlar gitti, olmaz. Peki iki basamaklı sayılar neler oluyor? Diyor ki onlar basamağında A rakamı. O halde A diyorum. Ne diyorum? 0. Başka? A diyorum 1. Başka? A diyorum 2. Nereye kadar gidiyorum? A diyorum 9'a kadar. Peki bir önceki soruda gördüğümüz gibi bunun yerine Ne yazabilirim arkadaşlar? Mesela bu 10A artı 0. Şu ne? 10A artı 1. Bu ne olur? 10A artı 2. Nereye kadar gider? 9'a kadar. 10A artı 9. Peki şöyle diyelim. Şimdi burada 0'dan 9'a kadar kaç tane sayı var? 10 tane sayı var. Dolayısıyla 10A, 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 10A. 10 tane 10A eder. 10 tane 10A eder. Artı 0'dan itibaren 1 artı 9'a kadar olan sayıların toplamı. Ne eşitmiş? 245'e eşitmiş diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar 10 tane 10A 100A eder. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı pratik olarak artı 9 çarpı 9'un bir fazlası 10 bölü 2, o da eşittir 245 eder diyoruz. Devam ediyoruz buradan. Şöyle devam edelim. 100A artı 90 bölü 2 45 eşittir 245. 245'ten 45 çıkarsa 200. 100A eşittir 200'den A eşittir 2. Peki bizden ne istiyordu arkadaşlar? A rakamını istiyordu. A da cevabı neymiş? 2'ymiş diyoruz. Arkadaşlar 5. soruyla devam ediyoruz. 3 basamaklı ABC doğal sayısı ile 2 basamaklı AB doğal sayısının toplamı 353'tür. Buna göre A artı B artı C toplamını bulunuz. A, B, C, A, B ikisini topluyorum. Şimdi burada arkadaşlar sonuç ne çıkmış? 353 çıkmış. 353 çıkmış. Şimdi burada arkadaşlar ne diyoruz? C artı B neymiş? C artı B eşittir 3 eder. Tamam. Peki buradan arkadaşlar ne çıkmış? A artı B, A artı B 5 çıkmış. Peki A neymiş? A 3'müş. Tamam, A 3. Peki A'yı 3 bulduktan sonra A 3 ise B burada ne çıkar? B de 2 çıkar. B 2 ise C ne olur arkadaşlar? 1 olur. C de 1 olur. Şimdi yerine yazalım. ABC 321. 321. AB ne olur arkadaşlar? 32. Topladığım zaman arkadaşlar 3, 5, 353 eder diyorum. Demek ki arkadaşlar neymiş? A 3'müş. Yazıyorum. B 2'ymiş. C de 1'miş. 3, 2 daha 5, 1 daha ne eder sonucumuz? 6 eder diyoruz.
6. soruya geçiyoruz gençler. 6. soruda diyor ki 3 basamaklı AAB doğal sayısı rakamları toplamının 10 katından 108 fazladır. Buna göre A artı B toplamını bulunuz. Sayımız neymiş? Önce denklemi kuralım. A, A, B eşitmiş rakamları toplamının 10 katından. Rakamları toplamı 1A. 1A'da 2A artı B. 2A artı B'nin 10 katından 108 fazladır. Devam edelim. Bunu açıyorum. 100A. 10A'da 110A. 110A artı B. Dağıtıyorum şöyle. 2A çarpı 10 20A artı 10 çarpı B 10B artı 108. Şöyle yapalım bunu. 110A'dan 20A çıktı. 90A eşittir. 10B'den 1B çıktı. 9B artı 108. Şimdi dikkat edersek burada arkadaşlar 90A, 9B ve 108 3 sayımız da 9'a bölünüyor. Her tarafı 9'a bölelim. 10A eşittir B artı 12 arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar A'ya 1 verirsem olmaz. Niçin? 10 olur. Burası 12. O halde A'ya ne vereceğim? 2 vereceğim. Burası ne edecek? 20 edecek. Burası 12 ettiğine göre burası kaç eder? 8 eder. Benden ne istiyor? A artı B toplamı isteniyor. A'mız ne? 2. B ne? 8. 2 ile 8'in toplamı ne edecek arkadaşlar? 10 edecek diyoruz. 7. sorumuzda iki basamaklı AB doğal sayısının sağına 2 eklendiğinde sayının değeri 344 artıyor. Buna göre A artı B toplamını bulunuz. Yani AB sayımız tamam. Sağına 2 eklendiği zaman arkadaşlar sayının değeri 344 artıyor. Yani bu sayıdan ilk sayı çıkarsa eksi AB eşittir neymiş arkadaşlar? 344'müş diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar ben şunun yerine AB 0 artı 2 yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Eksi AB eşittir 344. Şimdi AB 0 demek 10 tane AB demek. Artı 2 eksi AB eşittir 344. 10 AB'den bir tanesi çıkarsa 9 AB. Şu iki bu tarafa geçerse 342 eder diyoruz. Burayı 9'a bölüyoruz. 9'a böldüğümüz zaman da arkadaşlar AB sayımız ne eder? 3 defa 9 27, 72'de 9 8 defa var. AB sayımız ne olur arkadaşlar? 38 olur diyor. Peki bizden ne istiyor arkadaşlar? Bizden A artı B isteniyor. A ne? 3, B ne? 8. 3, 8 daha ne eder? 11 eder diyoruz.
Evet arkadaşlar, 8. soruda şöyle yapmamız gerekiyor. Önce soruyu okuyalım. 3 basamaklı A0B doğal sayısı 2 basamaklı AB doğal sayısının 7 katına eşittir. Buna göre A artı B toplamını bulunuz. Sayımız şu. Denklemi kuralım. A0B 2 basamaklı AB doğal sayısının 7 katına eşittir. 7 çarpı AB'dir arkadaşlar. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada şunu ne demek? 100A demek. 100A artı bu ne demek? B demek. Şu ne demek? 7 çarpı 10A artı B'dir. 10A artı B'dir. Beraber çözelim. 100A artı B eşittir 70A artı 7B. Şöyle yapalım. 70A buraya geçerse 30A kaldı. Eşittir. 7B ile B'nin farkı nedir? 6B'dir. Her tarafı burada 6 olduğu için 6'ya bölersek şöyle buraya geçiyoruz. 5A eşittir. Ne olur? B'dir. Şimdi arkadaşlar diyor ki A artı B toplamını bulunuz. Şimdi burası 1 olursa şurası 5 eder. Burası 2 ederse burası 10 eder. 2 basamaklı olamaz. O halde bu gitti. Yani bu olmaz, bu diğer. O halde A 1 eder arkadaşlar. B ne eder? 5 eder. 1 ile 5'in toplamı ne eder? 6 eder diyoruz. Şimdi arkadaşlar 9. soruda diyor ki 3 basamaklı ABC doğal sayısı ile 2 basamaklı CA doğal sayısının farkı 350'dir. Buna göre A artı B artı C toplamını bulunuz arkadaşlar. Şimdi A, B, C'den C çıkarsa ne kalıyormuş? 350. Şimdi buradan arkadaşlar C'den A çıkarsa 0 ettiğine göre C eksi A eşittir 0 eder. Tamam arkadaşlar. Buradan C eşittir A çıkar. Devam edelim. B eksi C eşittir 5'miş arkadaşlar. B eşittir C artı 5 eder arkadaşlar. Bu da burada olsun. Peki A neymiş? A 3'müş. Tamam, A da 3 arkadaşlar. A da şöyle diyelim. A 3 ile C ne olacak? C de 3 olacak. C 3 ile B ne olacak? B de 8 olacak. Deneyelim arkadaşlar. ABC diyor. 383'ten C ve A 3 olduğuna göre 33'ü çıkaralım. 0, 5, 350 eder. Yani A'mız 3 arkadaşlar. B 8, C 3 eder. 3, 8 daha 11, 3 tane eder arkadaşlar. 14 eder diyoruz.
Evet arkadaşlar, son iki sorumuz. 10. soruya devam ediyoruz. 3 basamaklı ABC doğal sayısının sağına 5 eklenerek 4 basamaklı ABC 5 sayısı ve sonuna 6 eklenerek 4 basamaklı 6 ABC sayısı elde ediliyor. ABC 5 artı 6 ABC 5 artı 6 ABC 9536 olduğuna göre A artı B artı C toplamını bulunuz. Şimdi burada arkadaşlar A, B, C 5, A, diğeri yine 6 ABC, 6 A, B, C. Toplamı neymiş? 9536 edermiş diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edelim. 5 ile neyin toplamı 6 eder? 1'in. O halde C neymiş? 1. C 1 ise 1 ile neyin toplamı 3 eder? 2'nin. B neymiş? 2'miş. Peki B 2 ise arkadaşlar 2 ile neyi toplasın 5 eder? 3. O halde A 3'tür. Peki burada 3 bıraktığımız zaman sağlıyor mu? Evet. 3 6 tane eder arkadaşlar. 9 eder. O halde A artı B artı C toplamını istiyor. Hepsini topladığımız zaman sonuç ne eder? 6 eder diyoruz. Evet arkadaşlar, son sorumuza geçiyoruz. Bir ayakkabı mağazasında çalışan Ali, kampanyaya giren bir ayakkabının fiyatını %25 ucuzlatarak etiketine yazacaktır. Ali yazması gereken yeni fiyatı belirliyor fakat etikete AB TL yazması gerekirken yanlışlıkla BA TL yazıyor. Bu durumda Ali ayakkabının fiyatını %43 ucuzlatmış oluyor. Buna göre ayakkabının ilk fiyatını bulunur. Arkadaşlar şöyle diyelim, ayakkabının ilk fiyatı ne olsun? 100 olsun diyelim. Tamam mı? 100 lira. Bunun 25 lira ucuzlanması demek 100'den 25 çıkar 75 olur. Ne olurmuş? 75 olurmuş. Bu neymiş? AB TL'ymiş. Eşittir AB'ymiş. Fakat yanlışlıkla ne yazıyormuş arkadaşlar? BA yazıyormuş. Ama diyor ki bu durumda ayakkabının fiyatı %43 ucuzlamış oluyor. Yani 100'den 43 çıkarsa ne eder arkadaşlar? 57 eder. Diyor ki buna göre ayakkabının ilk fiyatını bulunuz arkadaşlar. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi burada AB neymiş? 75. BA nedir? 57'dir arkadaşlar. Dolayısıyla ayakkabımızın ilk fiyatı nedir arkadaşlar? 75 olur diyoruz arkadaşlar. Evet, burada soruları bitirdik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.